Lozan Mübadilleri Vakfı Mudanya temsilciliğindeyiz. Siz kursiyerlerle daha önce tanıştık. Sizleri çok iyi görüyorum, çok mutlu görüyorum. Ben size baktığım zaman bu kursun olumlu bir sonuçla sonuçlandığını düşünüyorum. Bilmem yanılıyor muyum?
Doğru.
Biz Mudanya Halk Eğitim Merkezi olarak derneklerle işbirliği halinde çalışıyoruz. Bu derneklerimiz Lozan Mübadilleri Vakfı, Giritliler ve Yanyalılar Derneği var, Kadın Dayanışma Derneklerimiz var, Engelliler Derneğimiz var. Bütün derneklerle her alanda kurslar açmak isteriz. Bizim amacımız sizlere olumlu ortamlar oluşturmak, sosyalleşmemize yardımcı olmak, mutlu olmanızı sağlamak. Onun için burada tel kırma kursu açtık hocam. İlk defa bir kurs açtık herhalde kurum olarak burada, öyle düşünüyorum. İnşallah daha değişik kurslar açarak işbirliğimizi güçlendiririz diye düşünüyorum. Burada tel kırma kursunun mezuniyet belge törenindeyiz. Hepinizi tebrik ediyorum. Hepinizi canı gönülden alkışlıyorum. Hoca hanıma katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. Umarım yeni bir şeyler öğrendik. Bütün isteğimiz, ürettiğimiz bu ürünleri bir kazanç kapısı oluşturmak, ekonomiye kazandırmak olsun diye düşünürüm ben. İnşallah böyle bir üretime katkı sağlama imkanı olursa çok daha memnun oluruz diye düşünüyoruz. Hepinizi tebrik ediyorum. Saygı ve sevgilerimle. Teşekkür ederim.